Derman, ne yapıyorsun şu an?
Efendim canım. Tugay'ın eşyalarını alıyorum.
Ne yapıyorsun?
Tugay'ın eşyalarını alıyorum. İşime lazım
Almak değil o, yağmalamak.
Yo, şimdi fotoğraf çekeceğim.
Tekrar söyle.
Bunlar benim işime yarar.
Çöktün.
Kullanacağım.
Başka,
Çöktüm. Hepsine çöktüm.
başka söylemek istediğin?
O yapmasaydı ben yapayım.
Başka söylemek istediğin?
Aha pil de çıktı sıfır.
Wow.
Bu da benim işime. Bu çikolataların tarihi geçmiş.
Markası ne?
Burası uzun sürer abi.
Uuu.
Ee, ee.
Hem de kaliteli.
Demek ki lazım olmamış ki bu zamana kadar almamış. Lazım olsaydı alırdı bunları.
Değil mi?
Tabii.
Peki ya çayları?
Ah çayları, çaylar.
İçmez miydi?
Afiyet olsun bana.
Neden ama sana?
Bana çünkü borcu var bana o.
Tugay kendi parasıyla almamış mıydı onları?
Daha böyle
Öyle mi?
Tabii çok
atması oluyor.
Çayla mı ödeştiniz?
çok hayır ödeşmeyiz. Daha borcu faizliydi bu.
Bugünkü yediğimiz nasıldı ya öyle?
Gecikme faizleri.
O yani bence dalında bir iki gün daha beklese bayılır olurmuş yani.
Wow. E, sonuç olarak çocuğun çekmecesindeki
Sonuç olarak şu kağıtları gelip alabilir. Bunlar benim işime yaramıyor.
bakalım. Evet.
Ama bunlar çekmecemde kalacak.
Onlara çöküyorsun.
Şu ıslak mendilleri içinde bir iki tane var. Alsın, kullansın. Heh.
Peki ıslak mendil çok olsaydı onu da alır mıydı?
Tabii ki alır.
İki tane olduğu için mi vereceksin?
Onun öyle tabii.
Al Tugay şu poşetini al. Yer kaplamasın burada.
Tamam.